Tamam. Sevgili seyirciler, şu anda Edremit Beyin Cerrahi bölümünde Doktor Mazhar Müfit Ünal beyefendi ile beraberiz. Fakat bu ameliyattaki hastamız da çok özel. Edremit'in eski belediye başkanı Sayın İsmail babamız seksen üç yaşında.
Selahattin.
Havran, Havran Selahattin Başkanım Havran'ın eski belediye başkanı, Havran'a çok emeği var. Ve aynı zamanda çok bu bölgede hizmet etmiş bir büyüğümüz. İlk defa Edremit'te bir beyin cerrahisinde bir doktorun bir ur ameliyatı gerçekleşti. Doktor Bey, daha önce de yapmıştınız ama bu biraz daha büyük bir ur olunca daha bir ses getirdi.
Daha önce de yapmıştık efendim. Geçen sene de yapmıştık. Ya- yaşından ötürü de biraz özeldi. Evet.
Yaşından öterim. Evet.
seksen üç yaşında olması da özeldi.
Anlatır mısınız efendim nasıl oldu?
Efendim, e, Selahattin amcayı biz yaklaşık iki hafta kadar evvel acil serviste bir senkop bayılma nedeniyle baş dönmesi nöbet öyküsüyle geldi. O zamanki filmlerinde şüphelendik. Nöroloji de değerlendirdi acilde. Sonra amcanın tetkiklerini tamamlamak üzere hazırlığını yaptık. Hazırlığın sonucunda da beyninde birkaç noktada tümör olduğunu gördük.
Evet.
Bu tümörlerden bir tanesi solda olan, e, tümör, yaklaşık dört buçuk santimetre çapındaki tümörü biraz özellik arz ediyordu. Hem tümörün patolojisinin tespiti için, çünkü orijinini tam bulamadık. Akciğerde ufak bir şey daha görünüyor ama emin değiliz oradan kaynak olduğundan. Hem de nöbet sıkıntılarını gidermek adına bir cerrahi planladık. Hasta yakınları da, ki amcanın kendisi de ameliyatını bizde olmak istediklerini talep ettiler. Biz ona göre hazırlığımızı yaptık. Hastanemizde bu donanımlar var. Zaten yapabiliyoruz. Daha önce de yaptık.
Çok güzel.
E, ameliyatın önemli noktası şuydu. Tümörün tam motor korteks dediğimiz ha-, kol hareketlerini sağlayan merkezin hemen önündeydi.
Evet.
Çok dikkatli bir şekilde oradan tümörü çıkarttık çok şükür. E, rahat geçti ameliyatımız. Birkaç gün yoğun bakımda yaşından ötürü takip ettik. Şimdi iki üç gündür serviste takip ediyoruz.
Müfit Bey, siz daha önce bu tür ameliyatları yaptınız mı efendim?
Yaptım efendim. Yaptım efendim.
Edremit'te ikinci.
Üniversitede Edremit'te ikinci, Tokat'ta da iki, bir, iki kere yaptım ameliyat.
İlk kere yaptınız.
Evet, evet.
Yani Ed- Edremit bu konuda şanslı.
Üniversitede de yaptık gerçi de. Yani
İlk defa, bir gerçi başhekimimiz Oktay Bey'le de görüşeceğiz. İlk defa böyle bir e, beyin cerrahinde operasyon yapıldığını, özellikle ur çünkü çok hassas bir konu. E,
ameliyat yapılabilir efendim. Yani birçok yerde de yapılabilir aslında da bizim için önemli olan şey, hani bu yaşta bir komplikasyon olmaya daha yatkın bir hastanın burada ameliyat edilmesi önem taşıyor. Bir de tabii bize güvenmesi de bizim için gurur verici. O yüzden mutluluk duyuyoruz.
asıl yapma nedeniniz bu muydu efendim? Yoksa e, hastanın hakları veya e, tedaviyle ilgili bir takım özelliklerini, konumlarını hassasiyet gösterdiğiniz veya önemsediğiniz için mi bu ameliyatı yapma gereği duydunuz?
Efendim biz hastamızı asla geri çevirmiyoruz. Yani yapılabilecek bütün...
Mesela yapmayabilirdiniz, başka yere gönderebilirdiniz.
O pek aklımıza gelmiyor. Ben şahsen yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Evet.
Ama bizim için sadece bizim talep etmemiz veya söylememiz yeterli değil. Hastanın da aynı şekilde bizimle uyum sağlaması önemli. Eğer hasta yakınları ya başka bir yere gitsek falan deseler zaten biz o hastayı burada yapalım diye ısrar etmeyiz. Ama ısrarla sağ olsunlar bizi tercih ettikleri için biz de elimizden gelen donanımı yaptık.
Evet başkanım, siz ne diyorsunuz? Doktorunuz yanınızda. E, ameliyattan çıktınız, tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol.
Ne diyorsunuz ameliyatla ilgili doktorunuz için?
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Başarılı oldu, mutlusunuz.
Başarılı ol.
Peki doktor bey, çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki Edremit'e geldiniz.
Sağ olun efendim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Edremitler, Körfezler bundan sonra beyin ameliyatlarından korkmasınlar.
Evet.
Ee, sizin gibi e, bir cerraha, e, bir ustaya sahip olduğu için.
<laughs> Sağ olun efendim. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
İlginiz alakanıza başhekim hocamıza da çok teşekkür ederim.
Başhekimimize de görüşeceğiz efendim. Sağ olun.
İlginiz için sağ olun.
Sağ olun. Ee, Sayın Başhekimim, e, Edremit, şu anda Edremit Devlet Hastanesi Başhekimi Sayın Oktay Bey ile beraberiz hastamız Selahattin amcanın yanında, Selahattin Başkan'ın yanında. Evet, ne diyorsunuz? Ee, başhekim olarak ben e, gururlusunuz herhalde. Böyle bir başarılı ameliyat, böyle bir başarılı bir doktorumuzla beraber ne diyorsunuz efendim?
Evet, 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 evet. Evet, gurur duyuyoruz. Doktor arkadaşımıza gerçekten teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, evet, hastamızın e, şifa buldu, sağlığına kavuştu. Ee, o yüzden de çok mutluyuz. Onlar arzu ettiği sürece, imkanlarımız el verdiği sürece tabii ki böyle e, başarılara imza atmak bizleri de mutlu ediyor.
Evet. Evet.
Edremitleri mutlu ettiği kadar, sizleri mutlu ettiği kadar bizleri de mutlu ediyor.
Evet. Evet.
Ee, teşekkür ediyoruz sizlerin de ilginiz alakanız için.
Evet. Evet.
Hekimimize bir kere daha teşekkür ediyorum Müfit Bey'e.
Evet.
Hastamıza tekrardan e, geçmiş olsun diyorum. Acil şifalar diliyorum.
Böyle başarılı çalışmanızın devamını temenni ediyoruz efendim bize. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun başkanım.
Evet. Evet.
Bence. Her usta gelmez böyle buralara.
Rektif, rektifiye ettik. <laughs>
<laughs>